İlk haberimiz zamma dair. Bu sefer de telefon zamlarından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz belli markalar arka arkaya zam uyguladılar. En çok kullanılan markanın yaşadığı zam, geldiği son fiyat aralığı gerçekten dudak uçuklatır cinsten. O yüzden ne yapıyoruz? Sahip olduğumuz, zamanında bugüne kıyasla çok daha uygun fiyata aldığımız akıllı telefonlarımıza çok iyi bakıyoruz.
Cep telefonumu on beş bin beş yüze aldım.
Bugün almak isteseniz?
Sabah baktım yirmi iki bin iki yüz. Zam gelmiş, yani altın gibi değerlenmiş, öyle söyleyeyim. Gerçi zam gelmeyen bir şey yok ki.
Ben bir yıl önce dokuz bine mi ne almıştım galiba?
Şimdi fiyatını biliyor musunuz?
yirmi iki bin.
Şu an değiştirmek isteseniz?
Değiştiremem.
Zor.
Kurdaki artışın üzerine bir de K D V zammı gelince cep telefonu fiyatlarına yine zam geldi. Bu akıllı telefonlara iki ayda dördüncü zam. En pahalı cep telefonunun fiyatı seksen yedi bin dört yüz elli yedi liraya yükseldi.
Yani bundan üç dört sene önce araba alıyorduk biz bu fiyatlarla.
Şu an zaten alacak e, imkanımız yok. Düşünemiyoruz öyle bir şeyi. Eski telefonları işte kaplattırıyoruz, kılıf alıyoruz, kullanmaya devam ediyoruz.
Benim şu anda cep telefonumu değiştirmem lazım. Telefonu Allah'a emanet, yani sizlere ömür. Kılıfını bile bulamıyorum biliyor musunuz? Artık üretilmiyor. Bakamıyorum bile fiyatlara. Yani taksit imkanı yok. Bizim emekli maaşını alma imkanımız yok. Telgraf ve mektuba geri döneceğiz herhalde, ne yapalım?
Yıllar önce aldığı telefona gözü gibi bakıyor tüketici. Çünkü yenisini alacak maddi gücü yok. Tüketici vergisiz daha uygun fiyata yurt dışından alıyordu cep telefonunu. Önüne geçmek için kayıt bedeli altı bin doksan bir liradan yirmi bin liraya çıkarıldı. Ama cep telefonlarına son K D V zammıyla birlikte o makas yeniden açıldı.
Mesela yurt dışından getirmeyi planlıyorduk falan hani. Şimdi o mesela altı bin liraydı onun açılış ücreti. Şimdi o da yirmi bin liraya çıktı. Bekliyorum, ben telefonumda kendim idare etmeye çalışıyorum.
Yüksek öğrenimdeki gençlerimize bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlayacağız. Ayrıca aylık on gigabayt ücretsiz internet vereceğiz.
Seçimden önce gençlere vaadiydi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vergi muafiyeti. Öğrenciler cep telefonunda indirim beklerken her geçen gün daha da artan fiyatlarla karşı karşıya.
Üniversite öğrencisiyim, okuyorum. Öğrencilere e, vergi kalkacağını söylem, söylemişti Cumhurbaşkanımız. E, ben henüz göremedim ama.
Yurt dışından geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya.
Ben bugün Almanya'da bir cep telefonu almak istesem ne kadar?
bin euro son model.
En pahalı dediğiniz markanın en pahalı modeli ne kadar?
bin iki yüz filandır.
Sizin yaşadığınız yerde asgari ücret ne kadar?
bin beş yüz euro.
Yani bir asgari ücretli istese
alır, alabilir.
Türkiye'de ise altmış yedi bin lira civarındaki telefon için asgari ücretlinin altı ay başka hiçbir harcama yapmadan para biriktirmesi gerekiyor.
Ben burada yaşamıyorum, yurt dışında yaşıyorum. Hani oradaki fiyatları görüp, oradaki yaşam kalitesini görüp, özellikle alım gücünü görüp burayla karşılaştırınca hani devasa bir fark var. Orada bir insan bir aylık maaşıyla gider çok rahat alır onu. Hatta kenara para da atar.